Allah Allah, gerçekten inanılır gibi değil yani. Bu Nazlı Hazal resmen birbirinin kopyası.
Yani insan insana benzer ama bu kadarına gerçekten inanamıyorum.
Ya iyi de nasıl olabilir ki bu kadar benzerlik? Halamla Hazal'ın arasında nasıl bir bağ var?
Demek ki Vural denilen o Hazal'a sırf Naz Hanım'a benziyor diye kafayı takmış.
O herifin Hazal'a kafayı niye taktığının ne önemi var? Ha? Bu Hazal'ın koşup kollarını atladığı gerçeğini değiştirmez ama. Neyse abi bana müsaade. Herkesin bu gece biraz kafayı toplamaya ihtiyacı var.
Eyvallah koçum. Kenan, ben de seninle geleyim. Abi müsaadenle. Herkese iyi istirahatler.
İyi geceler cümleten.
Ben bu gece sende kalayım. Onlar da biraz baş başa kalsınlar. Ya sahilde bir şeyler konuşacağım seninle. Gel.
Yok ya, bu kadar benzerlik olmaz. O kız benim kızım. Bunun başka izahı yok.
Ne yapacaksın usta peki bu konuda?
Ne yapacağım? Yekten çıkacağım karşısına soracağım. Bu kız benim kızım mı Melek diye. Şöyle diyeceğim.
Öyle olsa bile söyleyecek mi sence?
Söyleyemem hala. Korkuyorum. Ya gider Hazal'a söylerse? Hazal da gerçeği sakladığım için benden koparsa? Ölürüm o zaman ben.
Kızım, benim tanıdığım Aziz vicdanlı adamdır. Söylemez.
Sevdiği kadına bir kere veda etmeden bile giden adam da vicdan ne gezer Allah Allah aşkına. En azından bir veda etseydi... gönlümde sevgisini, karnımda çocuğunu büyüttüğümü bilirdi. Gerçi artık bunların hiçbir hükmü yok ya. Ne diyeceğim peki Hazal'a? Ben sana yıllarca yalan söyledim kızım. Senin gerçek baban Aziz mi diyeceğim? Nasıl söylerim böyle bir şeyi?
Kızım, çok yanlış yapıyorsun. Bak, Hazal'ın da Aziz'in de gerçeği bilmeye hakları var. Hem Allah katında da bu yaptığın doğru değil. Zaman yalanı büyütür, söyleyeni çürütür derler. Ömrü billah saklayacak değilsin ya. İkisinin de gerçeği senden duyması lazım. Er geç ortaya Çıkacak.
Yok yok. Er geç ortaya çıkacak. Ömrü billah saklayamazlar ki. Arkadaş gerekirse babalık testi yaptıracağım.
Usta bana sorarsan sular bu kadar bulanıkken bir de sen bulandırma. Az bekle. Var mı üstlerine? Ha diyelim ki Hazal senin kızın. Orada bitmiyor ki bu iş. Demiroğlu'nun karısı bu kız. Kenan'ın intikam almak istediği eski nişanlısı. Ne olacak bu usta? Bu saatten sonra dostuna düşman, düşmanına dost mu olacaksın ha?
Ya kafes etme Allah'ını seversen. Zaten kafam olmuş hallaç pamuğu gibi bir de sen başlama.
Vallahi iyi düşün usta. Ha. Evladını bağrına basmana diyecek lafım yok. Eyvallah. Ama bağrına bir yara daha açmaya da gücün olmadığını biliyorum ben. Etme. Bekle biraz. Konuşma hemen Melek Hanım'la.